Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oynatma listesiyle karşınızdayım. Bu oynatma listesinin adı Karma Makro İktisat Soru Çözümleri. Bildiğiniz üzere bundan önceki çekimlerde karma mikro iktisatla ilgili soru çözümlerini yapmıştık. Hala yapmaya devam ediyoruz. Orada bir 360 tane soru olacak. Tabii gerektiği hallerde daha da soru eklenecek. Farklı sorular, farklı soruların çözüm tarzları eklenecek. Buna ilave olarak karma mikro yaptık. Şimdi de karma makro sorularını çözeceğiz. Burada da yaklaşık olarak şimdilik bir 240-250 tane arkadaşlar soru olacak. Ardından da yine soruları eklemeye arkadaşlar devam edeceğiz. Farklı soru tarzlarını da yer vereceğiz. Yine bu oynatma listesinde soruyu çözerken aynı zamanda konuların da tekrarını sağlamış olacağız geniş çapta. Her bir soruya duruma göre bir 3 dakika 4 dakika tabii soruların kısalığı uzunluğu da burada çok etkili, ayırmayı planlıyorum. Karma makroyu da böyle biraz daha videoları çektikten sonra ardından para banka, para teorisi ve politikası kısmının sorularını, uluslararası iktisat sorularını, kalkınma büyüme sorularını yavaş yavaş aynı tarzda çözmeye arkadaşlar devam edeceğiz. Hepinize şimdiden arkadaşlar kolaylıklar diliyorum. Peki o zaman lafı fazla uzatmayalım. Çok işimiz var. Daha <laughs> birinci sorudayız. İlk soruyla başlayalım. Ardından bu videomuzda 4 tane sorunun çözümünü arkadaşlar uygulayalım, yapalım. Peki ilk soru ISLM ile gelmiş. Okuyalım. ISLM modeline <clears throat> Modigliani'nin katkısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk önce bir ISLM'yi düşünelim. Arkadaşlar ISLM modeli biliyorsunuz ki şöyle geçiyor kitaplarda. Hicks-Hansen modeli. Hicks-Hansen modeli olarak arkadaşlar geçer. Aynı zamanda bu modeli arkadaşlar neoklasik sentez adını verirler. Yani klasiklerdeki bilgileri de kapsıyor, Keynesyenlerdeki bilgileri de kapsıyor. Yani klasik Keynesyen kırması diyebiliriz. Monetaristlerle ilgili bilgiler de mevcut. Aynı zamanda arkadaşlar ISLM modeline hidrolik Keynesyenizm derler. Hidrolik Keynesyenizm Ya da hidrolik Keynescilik de derler. Neden hidrolik diyorlar? Bunu da derste anlatmıştım. Çünkü Phillips'in arkadaşlar enflasyon işsizlikle ilgisi olan Phillips eğrisini biz burada kendisinin anlatmış olduğu, zaten Phillips'in ilk yapmış olduğu icatlarda ekonomide, özellikle makroekonomideki değişkenler arasındaki ilişkileri bir tablo halinde ve suyla, yani hidrolik suyla ifade etmiştir. Bunu böyle bir makina haline getirmiştir. Hatta iktisadın makinalaşması da diyebiliriz. Hatta Phillips'in bu makinasının ismi de arkadaşlar Moniac. İşte oradaki politika çıktılarının suyla ifade edilmesi bu dönemlere rast geliyor. Aynı zamanda ISLM modeli de o dönemlerde geliştiği için buna biz hidrolik Keynesyenizm ismini veriyoruz. Şimdi ISLM modeli neydi? IS arkadaşlar mal piyasası denge noktasını gösteriyordu. Zaten IS demek ne demek? Yatırımların tasarruflara eşit olduğunu gösteren noktalar kümesiydi. Sadece maliye politikasından etkileniyordu. LM ise para piyasasındaki denge noktalarını gösteriyordu. Yani LM para piyasasını ifade eder. LM'ye eşit olduğu zaman grafik oluşur. LM para piyasasıyla alakalı olduğu için sadece para politikasındaki değişkenlerden etkilenir. Yani aslında ISLM para ve maliye politikalarının ortak etkinliğini ölçen bir modelimizdir. Peki bu modeli ilk kez belki duyuyorsunuz. Gerçi Modigliani'yi şuradan hatırlarsınız tüketici teorisinde, tüketim teorilerinde Ando, Modigliani ve Brumberg'in yaşam boyu gelir hipotezi vardı. Oradan hatırlayabilirsiniz. Bu iktisatçı arkadaşlar ISLM modeline ne yapmıştır diye kısaca bahsedecek olursak arkadaşlar, bir kere bu piyasaya emek piyasasını dahil etmiştir. Yani biliyorsunuz mal piyasası, para piyasası, bir de emek piyasasını katmıştır. Amacı nedir? Modigliani ISLM modeline emek piyasasını katarak aslında ücretlerin katılığını, nominal ücretlerin aşağı doğru katı olduğunu ifade etmek için bunu katmıştır. Yani piyasalar sürekli temizlenmiyor, otomatik denge yok, ücretli fiyatlar aşağı ve yukarı doğru esnek değil, aşağı doğru katı olduğunu bize ifade etmiştir. Dolayısıyla Modigliani'nin katkısı bu modeli arkadaşlar emek piyasalarını katması olduğunu ifade edebiliriz. Para piyasasının sabit varsayması, tahvil piyasalarının analize dahil etmesi gibi kısımlar zaten Modigliani'ni ilgilendiren koşullar değildir. Yine faizi varsayması, sabit varsayması söz konusu değildir. Fiyatlar değişken varsayması ki ISLM modelinde ilk etapta fiyatlar neydi arkadaşlar? Sabitti. Faizler değişkendi. Bunları da böyle şıkları eleyerek gidebilirsiniz. 2. Keynesyen iktisatın kayıp denklemi aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Güzel bir soru. Bu kayıp denklem nedir? Ondan da bahsederiz. Şimdi Keynesyenler arkadaşlar şöyle makro yorumladılar. Bir kere Keynesyen'in biliyorsunuz ne olduğunu. Talep yönlü iktisatçılar, talep ne kadar fazlaysa üretimde o kadar fazladır diyen iktisatçılar kümesi. Dolayısıyla talebe önem veriyorlar. Şimdi bu noktada Keynes analizlerinde arkadaşlar makroyu makro olarak işlemiştir. Mikro temellere inmemiştir. Yani makronun mikro temellerle incelenmesi yeni Keynesyenlerle beraber olmuştur. Makroyu makro okutur. Yani mikroyu katmaz. İnce analizler yapmaz. Dolayısıyla Keynes'in belki de bu görüşü arkadaşlar enflasyon sıkıntısını, enflasyon sorununu makro çalışmalarına katmamasına neden olmuş olduğunu söyleyebiliriz. Yani enflasyonla ilgili arkadaşlar sorunları görmezden gelerek makro iktisat çalışmalarını yürütmüştür Keynes. Sonra bu enflasyonla ilgili sıkıntılar makroda çoğalınca katmamanın yarattığı sıkıntılar. Dolayısıyla arkadaşlar buna bir kayıp denklem demişler. Yani sorun enflasyonun katılmaması ama enflasyonu katarak yorum yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla kayıp denklem aslında enflasyonla ilgilidir. Bu kayıp denklemi Phillips arkadaşlar biliyorsunuz Phillips eğrisi var kendisinin. Nominal ücret ve enflasyon makalesinden hareketle işsizlikle enflasyonu açıklayarak aslında katmıştır. Dolayısıyla Keynesyen iktisatın kayıp denklemi enflasyondur. Enflasyonu katmaması ve bu sorun kayıp denklem olarak bilinir. Kayıp denklem olarak adlandırılır. Peki bunu ne zaman gündeme getirip de katmışlardır? Phillips eğrisiyle. Phillips eğrisi. Phillips eğrisini de zaten biliyorsunuz ne olduğunu. Hemen şuraya çizeyim. Orijinal Phillips eğrisini çizeyim ilk önce arkadaşlar. Şöyle bir grafikte. Nominal ücretler ve işsizlik.
Yani nominal ücretler arttıkça işsizlik azalıyor. Nominal ücretler azaldıkça da işsizlik artıyor. Belli bir doğal seviyesi var. Bu doğal seviyenin üstü ve altı sorgulanıyor. Bu orijinal Phillips eğrisidir. Nominal ücretleri daha sonra arkadaşlar silip buraya normal arkadaşlar enflasyon yazmışlardır. Modern Phillips eğrisi haline gelmiştir. Zaten enflasyon ile işsizlik arasındaki ilişkiyi ölçen eğriydi. Ama bunun öncesinde enflasyon yazmadan önce ücretler bulunuyordu. Bu arada ücretler neden silinip enflasyon yazıldı diye soracak olursanız o da şu: malın temel maliyetlerinden bir tanesi de ücretlerdir. Ücretlerin artması demek zaten fiyatların da artması demek. Yani enflasyona oluşumuna zemin hazırlayan bir etken. Dolayısıyla nominal ücretleri silip buraya enflasyon yazılacağını Solow, Lipsey, Samuelson üçlüsü kararlaştırmıştır. Ardından da analiz ilerlemiştir. Adaptif beklentilerle geliştirilmiş Phillips eğrisi şeklinde kısa dönemi var, uzun dönemi var. Zaten bunları makronun sonunda konu anlatımında ifade etmiştik. Dolayısıyla kayıp denklem olarak ifade edilen etmen enflasyonla ilgili olduğunu arkadaşlar unutmamak gerekir. 3. Aşağıdakilerden hangisi yeni Keynesyen anlayış içerisinde yer almaz? Okul sorusu. Okul soruları çıkar dedim. Çıkıyor. Çünkü makro arkadaşlar okullardan ibarettir. Okulların yoğurt yiyiş tarzlarını bilirseniz, makroya nasıl davrandıklarını bilirseniz sırtınız yere gelmez. Demiştim, demeye devam ediyorum. Buyurun işte bu da böyle bir soru. Bunu geliştirebilirsiniz. Yeni klasik yapabilirsiniz. Yeni Keynesyen yapabilirsiniz sorudaki gibi. Monetarist yapabilirsiniz. Ama özelliği bilmeden nasıl soruyu çözeceksin? Şimdi yeni Keynesyenler hakkında konuşalım. Yeni Keynesyenlerin bir kere ekibi bol. Mesela bunlardan bir tanesi Akerlof, George Akerlof. Limon piyasası üzerine asimetrik enformasyonla ilgili Nobel ödülü var. Eşi Yellen, eski Fed başkanı. Stiglitz. Ondan sonra Taylor, Okun. Bunlar arkadaşlar sayamadığım bir sürü var daha. Mankiw'i de katabilirsiniz. Fisher'i de katabilirsiniz ama dikkat. Fisher derken Irving Fisher'den bahsetmiyorum. Stanley Fisher'den bahsediyorum. C var. Dikkat. Irving Fisher, yani ortada C olmayan Fisher neoklasik. Ama Stanley Fisher arkadaşlar yeni Keynesyen. Bunlar yeni Keynesyen ekolün elebaşları. Peki bunlar ne diyor? Bir kere diyor ki başımızda yeni var. Yeni demek new demek. Yani rasyonel bekleyişler teorisini kabul ediyoruz.
Ve yeni Keynesyenler, Keynesyenlerden bu görüşle belki de en önemli ayrılıyor, kopuyor. Ve yeni Keynesyenler arkadaşlar şu görüşlere sahip. Hala Keynesyen ideoloji var. Yani ne o Keynesyen ideoloji? Ücret ve fiyatlar aşağı doğru katı. Keynes'den farkı yeni Keynesyenlerin, Keynes ücretler ve fiyatlar aşağı doğru katı deyip analiz yapmamış. Ama yeni Keynesyenler ücret ve fiyatlar aşağı doğru katı deyip mikro temellerine inmişler. Zaten yeni Keynesyenler makroyu mikro temellerle inceleyen ekoldür. Mesela şöyle demiştik ders anlatırken hatırlayın. Ücret ve fiyatların katı olmasının nedeni, rigid olmasının, yapışkan olmasının nedeni. İşte sendikalar, uzun vadeli sözleşmeler, öyle değil mi? Etkin ücret hipotezi, içeridekiler dışarıdakiler ayrımı. Mesela fiyatlar niye aşağı doğru katı? Menü liste maliyeti. Bunları ilk kez bu ekol arkadaşlar bulduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında hem öngörülen hem öngörülmeyen politikaların kriz yarattıklarından bahsederler. Yani bir politika öngörülse bile, rasyonel bekleyişler temelinde olsa bile insanlar arkadaşlar ücret ve fiyat yapışkanlığına takılırlar. Dolayısıyla ekonominin kendini temizleyebilmesi hiç değilse kısa dönemde mümkün değildir. Tabii post-Keynesyenler bu ekole çok kızar. Çünkü Keynesyenlerden kopuş vardır. O zaman niçin kardeşim hani rasyonel bekleyişler teorisini kabul ediyorsunuz? Aslında yavaş yavaş klasiklere doğru kayıyorsunuz. O zaman niçin Keynesyen ismini koyuyorsunuz, kullanıyorsunuz diye de post-Keynesyenler bu ekole kızar. Onun dışında arkadaşlar histeresis hipotezi benimsemişlerdir. Histeresis ne? Şu, bir değişkenin bir şokla karşılaştıktan sonra o çok geçse bile eski seviyesine dönememesi olarak adlandırmıştık. Alex futbolcu örneğini vermiştik ders anlatırken. Yani mesela işimizden çok uzun bir süre ayrıldık. Mesela pandemi zamanında. İşin bir kısmını unuttuk. Bu verim kayıplıkları söz konusu. Yani pandemi geçse bile tekrar da işe gördüğümüzde eski verimlilikte çalışamıyoruz. Histeresis bize bunu ifade ediyor. Peki bir bakalım şimdi. Yer almaz diyor. Yeni Keynesyen anlayış içerisinde yer almayacağını arkadaşlar ifade ediyor. Rasyonel bekleyişleri savunurlar. Doğru. Başında yeni var. Bir ekolün başında yeni bulunuyorsa rasyonel bekleyişler savunulur. Mutt'un görüşü biliyorsunuz rasyonel bekleyişler. Yani geçmiş, gelecek ve şimdikinin ortalaması. Yani gelecek de katılıyor. Histeresis hipotezi benimsenir. Az önce açıkladık. Ücret ve fiyatlar yapışkandır ve mikro temelde analiz yapmışlardır. Mikro temelde analizler yapmışlardır. Nedenlerini ortaya atmışlardır. Piyasaların temizlenmesi zaman alır. Kısa dönemde mümkün değil.
Kısa dönemde mümkün değil piyasanın temizlenmesi ama uzun dönemde ayar sağlanır. Dolayısıyla bu da doğru zaman alması bakımından yanlış onu soruyor. Öngörülmeyen politikalar kriz yaşatır. Şimdi sadece öngörülmeyen mi? Öngörülenler de yaşatıyor. Dolayısıyla öngörülenlerin de etkisi var ama bunu yazmadığı için burası eksik kalıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? D şıkkı oluyor. 4. Aşağıdakilerden hangisi klasik ekolün özelliklerinden biri değildir? Arkadaşlar klasik ekol tarihini verecek olursak Adam Smith'in kitabını yazdığı 1776 tarihinden başlar, 1929 tarihine kadar devam eder. Aynı zamanda bu dönemin içerisinde neoklasikler de vardır. Yani bu uzantının içerisinde 1870'ten itibaren de yani marjinal devrim olarak saydığımız neoklasik ekol akım da vardır. Ve bunlar da 1929'a kadar devam ederler. Hani öyle varsayabiliriz. Klasikler ne diyor? Klasikler arkadaşlar çok basit analizleri var. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Devletin ekonomi müdahale etmesine gerek yok. Otomatik denge var. Fiyat ve ücretler esnek. Yani talep olmazsa mala işçiyi çıkartırım, ücretler düşer. İşte talep olursa ücretler artar ya da fiyatları da aynı şekilde mal edebilirsiniz. Para yansızdır, para işe yaramaz. Ekonomi her zaman tam istihdamdadır. Tam rekabet piyasası geçerdir. Yani say sayabildiği kadar. Devletin sadece koruyucu, kollayıcı görevi vardır. Minimum bütçe, minimum devlet bütçesi savunulur ve bütçe denk olmalıdır. Yani diyeceklerim arkadaşlar şu an için bunlar. Bir bakalım. Emek değer teorisi geçerlidir. Evet. Özellikle uluslararası iktisat kısmında Ricardo'nun ve Smith'in mutlak üstünlükler teorisi, Ricardo'nun da karşılaştırma üstünlükler teorisi vardır. Bunlar emek değer teorisine dayanır. Yani bir malın değeri o malı ortaya çıkaran emek sayısı ya da saat sayısı, emeğin çalıştığı saat sayısıyla ölçülür. Tabii daha sonra fırsat maliyeti geliştirilmiştir neoklasikler tarafından, haberler tarafından. Büyüme talep yönlüdür. Gitti. Klasikler ne yönlüdür? Arz yönlüdür. Büyüme talep yönlüdür diyen arkadaşlar Keynesyen ekoldür. O zaman hemen zaten yanlış olan şıkkı bulduk. Para nötrdür. Para nötr, işe yaramaz. Yansızdır. Dikotomi vardır. Dikotomi vardır. Evet, bu da doğru cevap. Yani bu da klasiğin bir özelliği. Otomatik tam istihdam dengesi geçerdir. Otomatik denge geçerdir. Ekonomi her zaman tam istihdamlıdır. Ve uzun dönemli analizler yaparlar. Kısa dönemli analizler yapmaz demiştik. Aynı zamanda klasikler hakkında bir şey daha söyleyeyim. Para sadece mübadele yani işlem amaçlıdır. İşte Para piyasası diye bir şey yoktur klasiklerde. Wicksell'in ödünç verilebilir fonlar teorisinde biliyorsunuz ki tasarrufla yatırımın kesişmesiyle denge sağlanır demiştik arkadaşlar. Buyurun, okulları iyi bildiğinizde makroda sırtınız yere gelmez. Bunu defalarca dile getiriyorum. Aynı zamanda arkadaşlar okulları iyi bilmek demek, makroyu iyi öğrenmek demek, soruları cevaplamak demek. Öğrenciler çok ama çok nasıl diyeyim ezber görüşünde. Bence ezber yapmayın. Bunların kim olduğunu, ondan sonra hangi tarzların olduğunu hiç de sınıflandırırsanız bir kronolojide çok daha iyi öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. O zaman 4 sorumuzu sular seller gibi hızlıca bitirmişiz. O zaman yeni videoya geçelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni oynatma listesi hayırlı olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakınız.